Her şey 2025 yılının 6 Ağustos'unda beliren bir emareyle başladı. Bir laboratuvarın sessizliğinde her şeyden arındırılmış o an, yine de sonuçları itibarıyla insanı derinlemesine tedirgin ediciydi. İnsanlık tarihinin en güçlü gözlemevi olan James Webb Uzay Teleskobu, acil durum kontrolüne alınmak zorunda kaldı. Bir süpernova için değil, bir kara delik için de değil, aksine çok daha yakından gelen ve çok daha dehşet verici bir şey için, bir kuyruklu yıldız ya da en azından ona benzeyen bir cisim için. Adı Üç Göz Atlas'tı. İlk başta uzayda dolanan başka bir yıldızlar arası gezgin olduğu varsayıldı. Soğuk, sessiz ve öngörülebilir. Ancak Webb'in sensörleri kilitlendiğinde ve ilk veri akışı gelmeye başladığında yakaladıkları şey sadece beklenmedik değildi, imkansızdı. Ortaya çıkan kimyasal imzası bilinen hiçbir doğal modele uymuyordu. Oranlar akıl almaz derecede tuhaftı, elementler birbiriyle tutarsızdı, davranışları düzensizdi. Ve sayılar gelmeye devam ettikçe yayın akışını izleyen her astrofizikçinin zihnine usulca bir korku sızmaya başladı. Ya bu hiç de bir kuyruklu yıldız değilse, ya gönderilmiş bir şeyse, bir şeylerin feci derecede yanlış olduğuna dair ilk işaret, kuyruklu yıldızın komasından, yani çekirdeğini saran parlak gaz zarfından geldi. Normalde Güneş'ten 6 astronomik birim gibi bu mesafede bir kuyruklu yıldızın uykuda olması, donmuş ve atıl durumda bulunması gerekirdi. Oradaki güneş ışığı zayıftı, anlamlı bir gaz çıkışına neden olamayacak kadar cılızdı. Ancak Üç Göz Atlas şimdiden aktifti, hem de şiddetli bir şekilde. James Webb, beklendiği gibi su buharı yerine karbondioksitin baskın olduğu spektral çizgiler algıladı. Hem de çok miktarda. Sudan 8 kat daha fazla. 8'e 1 olan bu oran sadece alışılmadık değildi. Eşi benzeri görülmemişti. Tipik kuyruklu yıldızlar zar zor 0.7'ye ulaşırdı. Son yıldızlar arası ziyaretçi Borisov bile 0.5 civarında seyrederdi. Bu bambaşka bir şeydi. Sıcaklık ya da güneşe yakınlıkla açıklanamayacak bir hızda karbondioksit püskürten bir cisim. Sanki bu cisim doğanın buna izin vermeyeceği koşullar altında tam da bu bileşiği salmak üzere tasarlanmıştı. Daha da tuhafı, koması hayalet gibi inceydi. Neredeyse hiç toz yoktu, katı bir enkaz yoktu, alışılmış bir kaos yoktu. Sadece gaz vardı. Kontrollü, pürüzsüz ve son derece belirli gaz salınımları farklı bir kimyaya, kuyruklu yıldız oluşumu hakkındaki anlayışımıza yabancı bir yapıya işaret ediyordu. Webb teleskobu cismin üzerine daha derinlemesine kilitlendiğinde hikaye daha da karardı. Sensörleri gazdan bile daha rahatsız edici bir şey algıladı. Nikel.
Güçlü, tutarlı nikel spektral çizgileri ultraviyole ve yakın kızılötesi bantlarda belirmeye başladı. İzler değil, anormallikler değil, aksine güçlü sinyallerdi. Net, tekrarlayan ve gerçek. Nikel çizgileri arka planın üzerine mükemmel bir şekilde yığılmıştı. Cisim yaklaştıkça yoğunlukları artıyordu. 3.8 astronomik birimde salınım saniyede onun 21. kuvveti atomun üzerindeydi. 2.85 astronomik birime ulaştığında ise tüm bir büyüklük derecesi kadar artmıştı. Ancak şok edici olan nikelin varlığı değildi. Eksik olan şeydi demir. Webb'den çok büyük teleskopa ve Gemini'ye kadar tüm enstrümanlarda demir yoktu, dümdüz, ölü gibiydi. Ne bir sinyal, ne bir iz, hatta ne de bir gürültü ve bu normal değildi. Kaydedilmiş her doğal kuyruklu yıldız ve meteoritte nikel ve demir ortaktır. Oranları sıkı sıkıya bağlantılıdır. Bir birim nikele 15 birim demir oranı. Şimdiye dek hep böyleydi. Üç göz Atlas bu kuralı olabilecek en şiddetli şekilde çiğnedi. Nikel, demiri 40'a 1 oranından fazla geride bırakıyordu. Böyle bir ayrılığı yaratabilecek bilinen hiçbir doğal süreç yoktu. Laboratuvarlarda bu metalleri ayırmak enerji, makine ve kasıt gerektirir. Ve burada uzayda sessizce süzülen bir cisim bunu pasifçe yapıyordu. Ya da belki de hiç de pasifçe değil. Kimyasal imzalar tamamen çözülmeden bile önce başka bir şey Pan-STARRS takip ağının dikkatini çekti. Üç göz Atlas hızlanıyordu. Ancak bir kuyruklu yıldızın yapacağı gibi değil, güneş ısınmasından ya da basıncından kaynaklanmıyordu. Güneşe çok uzaktı. Süblimasyon jetlerinin bu kadar ivme üretmesi için çok soğuktu. Yine de sadece 72 saatlik gibi kısa bir süre zarfında cismin hızı saniyede 0.12 metre kare ivmeyle arttı. Bu sayı küçük gelebilir, ancak 11 kilometre genişliğinde bir şehir büyüklüğündeki bir cisim için bu tür bir ivme muazzamdı. Tıpkı motorları olmadan çarşaf gibi bir denizin ortasında aniden hızlanan bir yolcu gemisi görmek gibiydi. Değişim de pürüzsüz değildi. Analistler ana hareket yayının üzerine katmanlanmış mikro sıçramalar, titrek parlamalar gözlemlediler. Sanki cismin içinde bir şey açılıp kapanıp tekrar açılıyormuş gibi. Gaz çıkışı, çatlak kabuklar veya güneş rüzgarları yoluyla açıklama girişimleri başarısız oldu. Hiçbiri bu ritme uyamıyordu. Hiçbiri bu düzenliliği açıklayamıyordu çünkü düzenliydi. Her 7.2 saatte bir, üç göz Atlas keskin bir şekilde tıpkı bir deniz feneri gibi tahmin edilebilir biçimde parlıyordu. Parlaklık eğrisi dönen bir enkaz gibi kaotik değildi. Bir saat gibi kusursuzdu. Bazıları güneş ışığını yakalayan bir levha benzeri yüzey önerdi. Diğerleri ise içi boş, dönen bir çerçeve öne sürdü. Ancak bir şey açıktı. Bu bir kaya değildi. Hassasiyetle hareket eden bir şeydi. Ve işte tam da burada bilim dünyası sarsılmaya başlıyordu. Çünkü her şey elendiğinde, süblimasyon, rastgelelik ve kaotik yapının tümü başarısız olduğunda geriye kimsenin yüzleşmek istemediği bir olasılık kalıyordu.
Üç Göz Atlas'ın mühendislik ürünü olduğu, inşa edildiği, imal edildiği. Belki de kasıtlı değil, belki bir enkaz, bir parça. Dünya ormanlarla kaplanmadan önce yok olmuş bir medeniyetten kalma, terk edilmiş bir gemi. Ama belki de daha kötü bir şey, canlı bir şey, hala aktif bir uzay sondası, hala yanıt veren bir mekanizma, bizi gören ama umursamayan bir sistem. Doğa tarafından değil, bir tasarımla belirlenmiş bir yörüngeyi takip eden bir sistem. Çünkü hiçbir kuyruklu yıldız derin dondurucuda uyanmamalı, demir olmadan metalik nikel salgılamamalı, yakıtsız hızlanmamalı ve mekanik bir ritimle dönmemeli. Ve yine de işte burada tüm bunları en iyi cihazlarımızın önünde saklanma çabası göstermeden yapıyor. James Webb'in kontrolü ele alması sadece teknik bir tepki değildi. Bir panik fısıltısıydı. Bunun normal olmadığına dair dile getirilmeyen bir uzlaşıydı. Bu, uzaylı makinelerine doğrudan baktığımız ilk an olabilir. Ve hatta yanılıyor olsak bile artık farkı anlayamadığımız gerçeği tek başına bir uyarıydı. İvme verileri gözlemevleri arasında hararetli tartışmalara yol açarken doğal bir olgu olarak göz ardı edilmesi daha da zor olan yeni bir bilgi akışı ortaya çıktı. Işık eğrisi. TESS uzay teleskobundaki güney geminiden gelen fotometrik veriler, üç gözlü Atlas'ın her 7 tam onda 2 saatte bir periyodik olarak parlaklaştığını ortaya koydu. Bu durum tek başına pek de olağan dışı sayılmazdı. Zira birçok kuyruklu yıldız ve asteroid, taklalar atarak güneş ışığını tekrarlayan desenlerle yansıtır. Ancak bu, kaotik bir takla atma değildi. Parlaklık ani yükselişleri o kadar pürüzsüz, o kadar kusursuzdu ki. Düzensiz bir kayanın dönüşü gibi yavaş yavaş solmuyor, düzensizce titremiyorlardı. Bir fener misali mükemmel aralıklarla açılıp kapanarak belirip kayboluyorlardı. Gaz emisyonları artsa ve nesne ivmelense bile bu ışık ritmi değişmedi. Bir metronom gibi döngüsünü koruyordu. Bu istikrar çok daha yapısal bir şeye işaret ediyordu. Güneş ışığına rastgele tepki vermekle kalmayıp hassasiyetle karşılık veren bir şeye. Bazıları bunun bir ışık yelkeni, yani güneş radyasyonunu yakalamak için tasarlanmış geniş, yansıtıcı bir yapı olabileceğini öne sürdü. Böyle bir sistem, teorik olarak hem ivmeyi hem de düzenli flaş desenini açıklayabilirdi. Diğerleri ise düz panelli dönen bir platform önerdi ancak herkes hemfikirdi. Bu davranış bilinen hiçbir doğal cisme uymuyordu. Bu bir dönüş değildi. Bu bir sinyal, mekanik bir atımdı. Ve her geçişinde dünyadan izleyen cihazlara aynı mesajı fısıldıyordu. Ben, sandığınız kişi değilim. Her şeyin değiştiği an, nesnenin kendisinden değil, onu gözlemleyen insanlardan geldi. 6 Ağustos'ta 21.11 GMT'de yer tabanlı gözlemevleri Webb Kontrol Merkezi'ne bir uyarı gönderdi. Diğer teleskoplardan yağmur gibi yağan spektral veriler görmezden gelinemezdi.
Karbondioksit emisyonları rekor seviyedeydi, metalik okumalar aniden yükseliyordu ve kütle çekimsel açıdan hiçbir mantığı olmayan ani bir hız eğrisi belirmişti. İşte o zaman oldu. Acil durum geçersizleştirmesi devreye girdi. Bu, her planlanmış gözlemi kesintiye uğratan ve James Webb uzay teleskobunu uzun vadeli görevinden tek bir anomalinin incelenmesi için yönlendiren son derece nadir bir protokoldür. Bu, değerli zamanı, yakıtı ve bütçeyi tüketen bir hareketti ve teleskop fırlatıldığından bu yana yalnızca bir avuç kez uygulanmış, yıldızlar arası bir nesne için ise daha önce hiç yapılmamıştı. Dakikalar içinde geçersizleştirme zinciri komiteleri aştı, proje zaman çizelgelerinin üzerinden geçti ve doğrudan proje bilimcisinin masasına ulaştı. Onayın oy birliğiyle alınması gerekiyordu ve öyle de oldu. Webb teleskobu yön değiştirdi. Enstrümanları yeniden kalibre edildi ve 21:17 GMT'de NARPC enstrümanıyla üç gözlü Atlas'a kilitlendi. O ilk veri paketlerinde gelenler sadece tuhaf değil, tarihiydi. Spektrumlar bir kuyruklu yıldızın buzlu parmak izini göstermiyordu. Öyle aşırı, öyle uçucu bir karbon kimyası gösteriyordu ki, bilinen her güneş sistemi cismini evcil gösteriyordu. Geçersizleştirme kararı sadece bilimsel bir seçim değildi. Bu, sessiz bir alarmdı. Şimdiye kadar yapılmış en gelişmiş teleskop, bir makineyi kovalamak için kozmosu durdurmuştu. Bilim insanları Webb'in verilerine ne kadar derinlemesine daldıysa, tanıdık bir şeyler bulmak o kadar zorlaştı. Karbondioksit su oranı tamamen olağan dışıydı. Ancak kural kitabını alt üst eden asıl şey metal profiliydi. İncelenmiş her kuyruklu yıldızda, her asteroitte, her meteoritte demir ve nikel birlikte bulunur. Aynı yıldız ocaklarında doğarlar, fizik kurallarıyla bağlanmış ve kadim patlamalarda kaynaşmışlardır. Oran hafifçe değişebilir. Ancak bu ortaklık mutlaktır. Burada değil. Üç gözlü Atlas'ta ise nikel her yerdeydi, demir ise yoktu. Azalmış değil, gizlenmiş değil, bildiğiniz yok olmuştu. Yapılan her kontrol temiz çıktı. Ultraviyole spektrograf ekipleri bir düzineden fazla bilinen demir çizgisini çapraz referanslarla inceledi. Hiçbiri ortaya çıkmadı. Nikel ise tam tersine spektrumu bir projektör gibi aydınlatıyordu. 3415, 3524, 3769 angstromdaki dalga boyları gürültünün üzerinde net bir şekilde üst üste biniyordu. Laboratuvar ortamında böyle bir ayrımı yapabilen tek bilinen süreç, yüksek enerjili kimya, endüstriyel basınçlar ve hassas kontrol gerektirir. Ekip tek bir açıklama öne sürdü. Sadece 43 derecede buharlaşan uçucu bir bileşik olan nikel karbonilin varlığı. Ancak bu molekül bile nadirdir ve demirin tamamen yokluğunu açıklamaz. Sonuç, hiçbir doğal şeye uymayan spektral bir parmak iziydi. Ne Borisov'a ne de Oumuamua'ya hiçbir şeye uymuyordu. Öyle çarpık, öyle kasıtlı bir kimyasal bileşimdi ki en muhafazakar sesler bile şu soruyu sormaya başladı.
Bunu ne tür bir yer, ne tür bir dünya ya da ne tür bir teknoloji oluşturmuş olabilir? Bu gelişen gizemin en tuhaf yanı derin uzaydan gelmiyor. Yeryüzünden geliyor. Müzelerde, mezarlarda, gökten gelen demirden bahseden kadim metinlerde. Mısırlılar ona gök metali adını vermişlerdi. Firavun Tutankamon'la birlikte gömülen bıçak %10 bir oranında nikel içeriyordu. Bu, kadim aletlerle dövülmesi imkansız olan ancak meteoritlerin kimyasal parmak iziyle kusursuzca eşleşen bir orandı. Babilli katipler düşen yıldızlardan ve yanan taşlardan bahsederken bunları her zaman savaş ve yıkım alametleriyle eşleştiriyorlardı. Antik Yakın Doğu genelinde seçkin eserler, yüzükler, boncuklar, hançerler, yeryüzündeki herhangi bir madenden daha fazla nikel içeren metallerden yapılmış olarak ortaya çıkıyordu. Düşen, parlayan ve hem hayranlık hem de korku uyandıran metallerdi bunlar. Ve şimdi 2025 yılında gökyüzünü tekrar izliyor ve aynı imzayı görüyoruz. Yüksek nikel, demir yok, bilinen bir kaynak yok. Yalnızca uzayda oluşmuş metalde görülen kristal bantlaşma olan Widmanstätten deseni, şehirlerden daha eski kalıntılara işlenmişti. Hem tarihçiler hem de fizikçiler şimdiye dek kimsenin cesaret edemediği o soruyu soruyorlar. Ya o eserler sadece meteorit parçaları değil de bir temasın kanıtıysa, ya o metaller sadece yıldızlardan gelen enkaz değil de daha önce gelip geçmiş bir şeyin parçalarıysa? Ve ya üç gözlü atlas sadece bir sonraki anomali değil de henüz okumaya yeni başladığımız çok eski bir kitabın bir sonraki bölümüyse? Bilim insanları yüksek nikel egzozu ve karbondioksit açısından zengin emisyonları analiz etmeye devam ederken, Caltech'ten bir araştırmacı termal verilere gizlenmiş rahatsız edici bir şey fark etti. 3 Atlas'tan gelen parıltı desenlerinin derinliklerinde ince ama tutarlı bir elektromanyetik ritim gizliydi. Bu, rastgele olamayacak kadar düzenli, ancak kasıtlı bir yayın olamayacak kadar zayıf bir frekans darbesiydi. Webb sensörleri bunu kaydetmiş fakat başlangıçta enstrümantasyon gürültüsü olarak göz ardı etmişti. Oysa değildi. Emisyon verileri sese dönüştürülüp işitsel dalga biçimlerine çevrildiğinde tekrar eden bir vuruş ortaya çıkardı. Müzik ya da dil değil ama çok daha ürkütücü bir şeydi. DNA'da, kristal büyümesinde, hatta antik mimarinin tasarımında bulunan yapıları yansıtan matematiksel bir ahenk, asal aralıklar, Fibonacci oranları ve geometrik harmonikler. Sinyal, uzayda iletilecek kadar güçlü değildi fakat yakındaki herhangi bir gözlemci tarafından okunabilecek kadar güçlüydü.
Başka bir deyişle, radyo dalgalarına değil, cismin kendi davranışına gömülü, bir nevi ekmek kırıntısı izi, kozmik bir parmak iziydi bu. Ve eğer biz duyabiliyorsak, başkaları da duyabilirdi. Sinyalin kime yönelik olduğu değil asıl soru, onu başka kimlerin zaten duymuş olduğuydu. Webb'in devreye girmesiyle küresel dikkat çekildikten sadece günler sonra Güney Yarımküre'deki jeofizikçiler dünyanın manyetik alanında anomaliler tespit etmeye başladılar. Başlangıçta küçük güneş aktivitesinden kaynaklanan dalgalanmalar olarak göz ardı edilse de gerçek görmezden gelinemeyecek kadar belirginleşti. Antarktika, Arjantin, Batı Avustralya gibi birçok farklı yerde 3 Atlas'ın ışık eğrisi periyodisitesiyle birebir örtüşen kusursuz 7,2 saatlik aralıklarla aynı ULF, ultra düşük frekanslı darbeler kaydedildi. Bu darbeler güneş fırtınalarının veya yıldırım çarpmalarının desenini takip etmiyordu. Yukarıdan değil, dünyanın kendi içinden kaynaklanıyorlardı. Dahası cismin emisyonlarında gizli termal frekansın yapısını yansıtıyorlardı. Dünyanın derinliklerinde bir şeyler yankılanmaya başlamıştı. Yüksek sesle değil, şiddetle değil ama ritmik bir şekilde. Sanki yanıt veriyor, koordine oluyor, unutulmuş bir şarkının mırıldanışını yakalayan bir diyapazon gibiydi. Dünyanın kadim sistemlerinin tektonik, elektromanyetik, hatta biyolojik güneş sisteminden geçen bir şeyle senkronize olabileceği fikri dehşet vericiydi. Tehlike değil, tarih ima ettiği için. Yani bu, dünyanın bu frekansı ilk kez duyması değildi. Ve ne kadar süredir uykuda olursa olsun bir şeyler yeni hatırlamıştı. Giriş vektöründen öngörülen çıkış yörüngesine kadar çizildiğinde 3 Atlas'ın seyri neredeyse mükemmel ötesi bir şeyi ortaya koyuyordu. Cisim uzayda sadece yerçekiminin çekimiyle hareket etmiyordu. Yol alıyor, manevra yapıyor, kaçınıyordu. Yörüngesi sistemdeki her büyük cisimden şaşırtıcı bir hassasiyetle kaçınıyor, adeta önceden programlanmış bir rotada ilerleyen bir uzay aracı gibi yerçekimi kuyucuklarının arasından iplik gibi geçiyordu. Kaotik, bozulmuş ve yerçekimsel olarak tepkisel doğal kuyruklu yıldız yörüngeleriyle kıyaslandığında bu cisim ürkütücü bir kasıtlılıkla hareket ediyordu. Simülasyonlarda gökbilimciler 3 Atlas'ın verilerini NASA'nın gezegenler arası sondaları planlamak için kullandığı türden gezegen mancınık manevraları için kullanılan yörünge modellerine girdiler. Sonuç, mühendislik ürünü uçuş yollarıyla %92,6 oranında bir eşleşmeydi. Ve sonra daha da ürpertici bir şey ortaya çıktı. İleriye doğru projeksiyon yapıldığında yörüngesi Satürn'ün yörüngesinin hemen ötesinde dar bir uzaysal koridoru kesiyordu.
Bu koridor, bazıları tarafından varsayımsal bir yerçekimi sıfır noktası, hatta dış heliopoza açılan bir Lagrange geçidi olarak teorize ediliyordu. Kısacası cisim sürüklenmiyordu, ayrılıyordu ve bunu bilinen hiçbir doğal cismin sergilemediği bir koordinasyon seviyesiyle yapıyordu. Zamanlama, konumlandırma, ivmelenme, hepsi sadece seyahate değil, navigasyona, keşfe değil, bir görevin icrasına işaret ediyordu. Görünen o ki bu görevin biri neredeyse tamamlanmıştı ve sonra karardı. Tam James Webb teleskobu yeni bir yüksek çözünürlüklü tarama turuna hazırlanırken, tam cisim Güneş'e 2,5 astronomik birim mesafeye yaklaştığında 3 Atlas'ın hem kimyasal hem de termal emisyonları solmaya başladı. Nikel spektral çizgileri azaldı. Karbondioksit çıkışı yavaşladı. Periyodik ışık eğrisi düzleşti ve sonra bir anda cisim Webb'in algılama eşiğinin altına düştü. Uzaklık veya engel yüzünden değil, tamamen parlamayı bıraktığı için. Bu doğal bir solma değildi, bu bir kapanmaydı. 11 saatlik bir sürede gözlemlenebilir her davranış sona erdi. Dünya genelindeki enstrümanlar bunu doğruladı. Gemini, Subaru, çok büyük teleskop, Şili'deki yer tabanlı kızılötesi teleskoplar bile aynı şeyi kaydetti. 3 Atlas soğumuştu. Sessizlik ani, kasıtlıydı. Adeta bir kamuflaj eylemi gibi ya da daha da kötüsü bir yayının sonu gibi. Çünkü eğer 3 Atlas şimdiye kadar yayın yapıyor, emisyon yayımlıyor ve tepki veriyorsa belki de saklanmıyordu. Belki arıyor, aktive ediyor veya test ediyordu. Ve aradığını bulduğunda öylece durdu. Tıpkı son protokolünü tamamladıktan sonra kapanan bir makine gibi. Bizi cevaplarla değil, asla kontrolün bizde olmadığına dair dehşet verici bir farkındalıkla baş başa bıraktı. Hayal ettiğimiz her şeyden çok daha kadim ve çok daha sabırlı bir şeyin sadece gözlemcileriydik biz. Bilim insanları 3 Atlas'ın güneş sisteminden geçişini tamamladığını düşündüğünde en son yörünge modellerinde imkansız bir şey ortaya çıktı. Güneşin etrafından sapan yaparak derin uzaya kaybolması beklenen seyri ince ama önemli ölçüde değişmişti. Dışarı doğru devam etmek yerine yeniden iç sisteme doğru çok hafifçe kaymıştı. Bu bir yerçekimsel anomali değildi. Hesaplar sağlamdı, vektörler bunu doğruladı. Artık sessiz, artık karanlık olan 3 Atlas rotasını değiştirmişti ama rastgele değil. Revize edilmiş yolu Dünya ile Venüs arasında belirli bir bölgeyi kesiyordu. Burası stabil yerçekimsel dinamikleriyle bilinen ama aynı zamanda garip bir şekilde dünya merkezli birkaç uydunun yakın zamanda aralıklı sinyal paraziti bildirdiği nadir bölgelerden biriydi. NASA başlangıçta bu rota değişikliğini gözlem hatası olarak reddetti. Ancak 3 ayrı derin uzay radar tesisi, Goldstone, Arecibo ve Çin'in hızlı dizilim tesisi bu değişikliği doğruladığında her şeyin rengi değişti. Çünkü hiçbir kuyruklu yıldız karardıktan sonra yörüngesini ayarlamaz. Hiçbir doğal nesne tespit edilme ihtimalinin düşük olduğu bir bölgeye doğru yol almaz.
Ve kesinlikle akıllı olmayan hiçbir şey böylesine cerrahi titizlikte, hesaplı bir amaçla bir manevra gerçekleştirmez. Tabii eğer hiç ayrılmaya değil, kalmaya programlanmamışsa. Mühendisler ve gökbilimciler, üç gözlü Atlas ile yeniden optik temas kurmak için zamana karşı yarışırken, MIT'deki bir laboratuvarda bambaşka bir keşif ortaya çıkıyordu. Orada bir yapay sinir ağı sistemine elementleri tespit etmek için değil, yapı aramak için internet ve Gemini gözlemlerinden alınan terabaytlarca spektroskopik veri yüklenmişti. Ve sistem bir tane bulmuştu. Nikel ve karbondioksitin yayılan örüntüsü, zaman içinde görselleştirildiğinde ve dönüş varyansına göre ayarlandığında çok boyutlu bir sarmal oluşturuyordu. Zaman serisi emisyonlarının içine gömülü, bükümlü bir yapı. İlk başta anlamsız görünüyordu. Ancak dünyanın en eski biyolojik yapılarıyla karşılaştırıldığında rahatsız edici bir benzerlik belirdi. İlk RNA zincirleri mükemmel eşleşmeler değil, ancak geometrik paralellikler, tekrarlar, kıvrımlar, oranlar, moleküler biyologları duraksatmaya yetecek kadar. Ya üç gözlü Atlas sadece gaz salmıyorsa, ya kodlanmış biyolojik bir iskelet salıyorsa, canlı değil, hücre değil ama çok daha kadim bir şey, bir şablona benzer bir şey. Sesle değil, kimya ile yapılan bir yayın gibi, kehribara hapsolmuş, doğru ortamı bulup kök salmayı bekleyen bir tohum gibi. Ve ya Dünya ya da Mars ya da Güneş sistemindeki önceden seçilmiş bir nokta, o kodu alacak şekilde önceden hazırlanmışsa? Araştırmacılar görsel teması yeniden kurmak için çabalarken bir radar sinyali deneyi yapıldı. Standart bir derin uzay nesnesi takibi. Ama bu kez bir şey üç gözlü Atlas'tan değil, beklenmedik bir yönden, ayın karanlık yüzünden geri sekti. Sinyal tipik bir yankı değildi. 0 tam %23 saniye erken geri dönmüştü ve orijinal dalga biçimiyle eşleşmeyen spektral yapaylıklar içeriyordu. Başlangıçta anormallik yüzey düzensizliklerine atfedildi. Ancak sonra tekrar tekrar yaşandı. Üç ardışık deneme boyunca sinyal sadece bozuk değil, bir örüntüyle modüle edilmiş olarak geri döndü. Üç gözlü Atlas'tan haftalar önce kaydedilen darbelerle aynı aralık zamanlamasına sahip bir örüntüydü bu. İşte o zaman ay veri arşivleri incelendi ve korkunç bir şey gün yüzüne çıktı. 2017 yılında Oumuamua'nın geçişi sırasında benzer modülasyonlar aynı koordinatlarda silik bir şekilde kaydedilmişti. Örüntü geri dönmüştü. Bu, bir güneş sistemini ziyaret eden bir kuyruklu yıldız değildi. Tanıdığı bir şeye tepki veren bir sistemdi. Ve şimdi Ayın uzaylı frekanslarını yankılamasıyla yeni bir olasılık belirdi. Üç gözlü Atlas bir davetsiz misafir değildi, bir tetikleyiciydi ve ay yüzeyinin altında gömülü olan her neyse daha yeni harekete geçirilmişti.
Üç gözlü Atlas'ın ani kararmasının 2 hafta ardından James Webb teleskobu sessizce planlanmış derin alan gözlemlerine yeniden başladı. Ancak bir şeyler farklıydı. Birkaç hedef, uzaktaki kuazarlar ve öte gezegenler arka plan anormallikleri gösteriyordu. Yıldızların kendisinde değil, aralarındaki yıldızlar arası ortamda. Silik ritmik kararmalar, düşük frekanslı akılar, senkronize edildiğinde anormallikler tekrarlayan bir dizi oluşturuyordu. 7 darbe, ardından sessizlik, sonra 7 darbe daha. Ve bilim insanları bu olayları galaktik koordinatlar boyunca takip ettiklerinde tüyler ürpertici bir şey fark ettiler. Her görüş hattı, üç gözlü atlasın yörüngesiyle hizalanmış bir koridordan geçiyordu. Çıkarım şuydu. Üç gözlü atlas sadece bir şeyler yaymıyordu. Bir röle, bir zincir, bir fenerin parçasıydı ya da daha kötüsü bir geri sayım. Ve bu geri sayım çoktan başlamıştı. Bunun bir uyarı mı yoksa bir aktivasyon mu olduğu kimse söyleyemiyordu. Ama tek bir şey netti. Olay artık yerel değildi. Dalga etkisi galaktik boyutlara ulaşmıştı. Ve işte buradayız, göremediğimiz bir şeyin eşiğinde duruyoruz. Hiç tetiklemediğimiz bir protokolün yankılarını duyuyoruz. Ve yine de cevap verilenler biziz. Hiç ses duymadığımız için yalnız olduğumuzu sandık. Sessizliği güvenlik, boşluğu ise yokluk sandık. Ama şimdi daha iyi biliyoruz. James Webb teleskobu sadece tuhaf bir nesne tespit etmedi. Bir programın icrasını kaydetti, fazla temiz bir yörüngeyi, fazla hassas bir kimyayı, fazla ritmik bir frekansı. Üç gözlü Atlas bir mesaj yayınlamıyordu. Bir dizi çalıştırıyordu. Çevresindeki yerçekimini değiştiren bir dizi. Aydan yankılanan bir dizi. Kendi gezegenimizin derinliklerinde elektromanyetik titreşimleri tetikleyen bir dizi. Ve şimdi söylenmeyen gerçekle yüzleşiyoruz. Resmi raporların çatlaklarından sızan ve gece yarıları laboratuvarlara fısıldanan gerçekle. Bu bizim ilk temasımız değildi. Hatta belki de hiç temas bile değildi. Çünkü bu bir iletişimden çok bir yeniden ayarlama gibi hissettiriyor. Ya üç gözlü Atlas bizimle etkileşime geçmek için değil, başka bir şeyi uyandırmak için tasarlanmışsa? Ya keşfetmek için değil, bir maddeyi onaylamak, bir kod teslim etmek, bir bağlantıyı test etmek, atıl bir bağlantının hala çalışıp çalışmadığını doğrulamak için buraya gelmişse ve bunu yaptıktan sonra sadece durdu, gitmedi. Sessizliğe, sisteme, artık bakmadığımız yerlere karıştı ve asıl dehşet de bu. Canlı bir şey görmemiz değil, çok daha kadim bir şeyin, bizim idrak etmeye bile başlayamayacağımız bir görevi tamamlayan mekanizmasına tanık olmamızdı. Ve şimdi, sırada ne varsa, ilk teleskobumuzu inşa etmeden çok önce harekete geçirilmişti. Abone olun, çünkü bir sonraki nesne kapıyı çalmayacak, sadece varacak. Gökler cevap verdiğinde haberi en son alan siz olmayın diye bildirimleri açın. Bu videoyu uzayın hala boş olduğunu düşünen biriyle paylaşın. Ve yorumlarda bize söyleyin, üç gözlü atlasın çoktan kaçırdığımız bir şeyin başlangıcı mı yoksa devamı mı olduğuna inanıyor musunuz? Çünkü bazen en korkunç keşifler gördüklerimiz değildir. Onlar bizim bakmamızı bekleyenlerdir.